Kültürün uzun zamandır insanlara özgü olduğuna inanılsa da yunuslar da kendi aralarında bir kültürü olan olağanüstü zeki hayvanlardır. Yunuslar bildiğiniz gibi çok büyük beyinli yaratıklardır ve kendi aralarında çeşitli oyunlar bile geliştirmiştir. Mesela yaprak uzatmaca oyununda yunus yüzen bir yaprağı yüzgeciyle yakaladığı ve yüzerek bir başkasına verir. Ötekiler de yaprağı yakalamaya çalışır. Oyunda herkes kendi için mi oynar yoksa takımlar mı vardır bilmiyoruz. Yunuslar memeli olduğundan nefes almak için su yüzeyine gelmeleri gerekir. Ağızlarından nefes alan ve yiyen kara memelilerinin aksine yunusların her görev için ayrı delikleri vardır. Yunuslar ağızlarından yer ve üfleme deliklerinden nefes alır. Bu yunusun avlanırken akciğerlere su emmesini önler ve boğulma riskini azaltır. Yunuslar bebeklerini anne karnındayken adlandırırlar ve onlarla konuşurlar. İsimlerini tıpkı bizimki gibi hayatları boyunca taşırlar. Yunusların kendi dilleri vardır ve birbirleriyle iletişim kurarlar. Birbirlerini söz konusu isimlerle çağırırlar. Bilim adamları bu hayvanların dillerini incelerken bazen sadece bir yunusun cevap verdiği belirli sesler çıkardıklarını fark etti. Bu inanılmaz yaratıklar hakkında birçok şaşırtıcı bilgi var. Ancak bu hikaye sizleri daha da şaşırtacak. Şişe burunlu yunuslar. Karadeniz'de kıyı sularının yakınındaki en yaygın yunus türüdür. Bu yunuslar kutup bölgeleri hariç tüm kıtaların kıyılarında, tüm okyanuslarda yaygındır. Tüm Akdeniz ve Karadeniz'de toplam sekiz yüz bin yunus ve balinanın yaşadığı tahmin edilmektedir. Yaşlı bir kadın birkaç yetim çocuğu evlat edindi ve tüm hayatını çocuklara adadı. Çocuklar küçük yaşlarına rağmen para kazanmaya çalışıyorlardı. Çalışmak için her gün şehir pazarına gider, bazıları pazara gelen yaşlıların eşyalarını taşır, bazıları mağazalardan oyuncak satın alıp pazarda satardı. Çocukların amacı çok yorgun olan annelerine yardım etmek için birçok farklı yoldan para kazanmaktı. Çocuklar yunusları kasabanın diğer sakinleri gibi çok sever ve gün batımından önce işlerini bitirip annelerine kazandıklarını verdikten sonra yunus ve balina şovlarını izlemeye sahile giderlerdi. Beyra yunusları umursamazdı. Hatta bazen oraya gittikleri için çocuklarını azarlardı. Çünkü onları izlemeyi zaman kaybı olarak görürdü. Tüm zamanını çocuklara bakmak için harcıyordu. Eskisi gibi kuaföre ve güzellik salonuna gidemiyor, kıyafet satın almaktan kaçınıyor. Kazandığı tüm parayı çok sevdiği çocuklarına harcıyordu. Bir gün mutfakta dört çocuğu için yemek hazırlarken kapının çaldığını duydu. Açtığında kapıda kimseyi bulamadı. Yere baktığında içinde beyaz bir havlu olan güzel bir spor çantası gördü. İlk başta çantanın çocuklar için kıyafet veya yiyecek içerdiğini düşündü. Çünkü kasabalılar her seferinde ona yardım ederdi. Bu yardımlar genellikle çocuklar için yiyecek ve kıyafetlerden oluşuyordu. Kazandığı maaşın çok az olduğunu ve yetim çocukları desteklemek için yeterli olmadığını anlıyorlardı. Beyra havlunun içine baktığında onu çok şok eden bir şey gördü. Havlunun içine yeni doğmuş bir bebek sarılıydı. İlk başta Beyra çantayı eve sokmak istemedi.
Çünkü daha fazla çocuk yetiştirmek istemiyordu. Zaten dört çocuğu onu yeterince yoruyordu ve mali durumu kötüydü. Bu küçük kızı sahiplenmek işlerin daha da karmaşıklaşacağı anlamına geliyordu. Kadın küçük kızı izlemeye devam etti. Onun masumiyetini ve güzel mavi gözlerini fark ettiğinde gülümsedi ve onu okşamaya devam etti. Sonra çantayı alıp eve girdi. Çocuğun durumu kötü değildi ancak bacaklarının garip bir şekilde bükük olmasına şaşırdı. Her ikisi de geriye doğru eğikti. Bunu gören kadın çocuğun engelli olduğunu fark etti. Ailesi de muhtemelen onu bu yüzden ona bırakmıştı. Çünkü onu terk etmeyeceğini ve diğer çocuklara baktığı gibi ona da bakacağını düşündüler. Beyra çocuklarının bu yeni çocuktan haberdar olmasını istemedi. Özellikle de engelli olduğunu fark ettiklerinde üzüleceklerini ve onu terk etmesini isteyeceklerini fark etti. Bu yüzden evdeki küçük odaya koydu ve kilitledi. Ertesi gün bir çare bulurum düşüncesiyle gece boyunca onu çocuklarından gizledi. İlk başta küçük kızı karakola götürmeyi düşündü ama ona bağlanmıştı bile. Bunu yapamayacağını fark edince bebeğe sarıldı. Sonunda onu çocuklarıyla birlikte tutmaya ve büyütmeye karar verdi. Dört oğlanın yanında bir kız çocuk yetiştirmek güzel olurdu. Beyra sevdiği genç adamla evlendiğinde çok çocuk istemişlerdi ancak evliliklerinden iki yıl sonra bile hala gebe kalamamıştı. En sonunda doktora gittiklerinde kısır olduğunu öğrenip şok olmuştu. Beyra'nın kocası kısır olduğunu öğrendikten hemen sonra ondan ayrıldı. Beyra bu yüzden bir sahil kasabasına taşınmış ve dört yetim çocuğu evlat edinmişti. Kasaba halkı onun öz çocukları olduğunu sanıyordu. Evlatlık olduklarını kimseye söylememişti. Beyra zaman zaman kayalık sahile inip balık tutardı ancak artık küçük kıza bakacak kimseyi bulamayacağı için o gün gitmemeye karar verdi. Sonra fikir değiştirip küçük kızı da yanında götürmeyi düşündü. Çünkü yemek pişirmek için balık tutması gerekiyordu. Kadın balıkçılık aletlerini çıkardı ve çocuğu yanına koydu. Bu şekilde balık tutarken kız aniden kayalardan yuvarlanıp suya düştü. Anne çocuğu batarken görünce çığlık attı ve yardım istedi. Çünkü kendisi yüzme bilmiyordu. Beyra ağlamaya devam etti ama umudunu kaybetti. Çünkü küçük kızı artık göremiyordu. Kasaba halkından birkaç kişi yanına geldi ve ona neden çığlık attığını sordu. Onlara kızının suya düştüğünü söylediğinde ona güldüler. Senin kızın yok ki dediler. Kadın şok içinde olduğundan onlara yanıt veremedi. Bu sırada iki yunus küçük kızı taşıdılar ve onu suyun üzerine çıkardılar. Sonra çocukla oynamaya devam ettiler. Küçük kız sakindi ve ağlamıyordu. Kadın çok mutluydu ve kızının verilmesini bekledi. Aniden iki yunus kızı iki tarafından tutup ayaklarını çekmeye başladı. Bacakları düzelene kadar çekildikten sonra sudan çıkardılar. Küçük bir kayaya koydular ve geri dönüp suda kayboldular. Kadın küçük kıza yaklaştı. Kollarını tuttu ve onu öpmeye başladı. İnsanlar şaşkındı. Sonra bir adam yaklaştı ve kızı nerede bulduğunu sordu. Kadın onlara onu kapıda bulduğunu ve evlat edinmeye karar verdiğini söyledi.
Beyra'ya neden bunca sıkıntılara rağmen başka bir çocuğu evlat edinmeye kalktığını sordular. Ona sadece kendi çocuklarına bakmayı düşünmesini söylediler. Kadın cevap olarak onlara tüm çocuklarının evlatlık olduğunu, kendisinin aslında kısır olduğunu söyledi. Kadının sözlerini duyan herkes şok oldu ve küçük kızı görmek için etrafına toplandı. Sonra anne ile kızı evine götürdüler. Ertesi gün Beyra'nın hikayesi şehrin her tarafına yayıldı. Çünkü insanlar yetim yetiştirdiğini öğrenmişti ve küçük kızın hikayesini de duymayan kalmadı. Böylece anne için para toplamaya ve küçük kızı tedavi ettirmeye karar verdiler. Kadın küçük kızı bir kliniğe götürdü. Klinikteki doktorlar Yunusların kızı tedavi ettiğini söylediler. Bacakları normal haline dönmüştü. Bacaklarını oynatmak için rehabilitasyon gerekiyordu sadece. Gerçekten de bir süre sonra kız tamamen iyileşti. Anne ve tüm kasaba halkı Yunuslara minnettardı. Bir iş adamı ona iyi bir maaş teklif ederek lüks bir otelde iş verdi ve evlatlık çocuklarına öğrenim ücreti ödeyeceğini garanti etti. Bu sayede çocuklar okula gitme fırsatı yakaladı. Aslan. Dünyanın bazı ülkelerinde reşit olmayan kızlar ve genç kızlar aile baskısı veya kaçırılarak evlenmek zorunda bırakılıyorlar. iki bin on beş yılının sonbahar ayında Etiyopya'da küçük kız bir haftadır kayıptı ve polis her yerde onu arıyordu. Olayın gerçek yüzü sonradan ortaya çıktı. Etiyopya'da yedi adam küçük bir kızı kaçırmış ve içlerinden biriyle evlenmeye zorlanmıştı. Neyse ki kızın nerede olduğunu polis geç de olsa öğrendi. Olay yerine varan polis on iki yaşındaki kızın üç aslan tarafından çevrelendiğini görünce gözlerine inanamadı. Aslanlar küçük kızı yemek için değil, korumak için yanında duruyorlardı. Sonradan anlaşıldığı kadarıyla aslanlar küçük kızı kaçıran adamları korkutmuşlar ve ellerinden kurtarmışlar. Aslanlar sayesinde küçük kızın hayatı kurtuldu. Ancak benzer vakalar Etiyopya'da gerçekleşmeye devam ediyor. İnanılmaz olay bütün dünyayı şok etti. Herkes aslanların küçük kızı paramparça edip yemesinin işten bile olmadığını düşünüyordu. Peki aslanları küçük kızı korumaya iten şey neydi? Yabani hayvanlar konusunda uzman olan Stuart Williams, N B C News'e teorisini şöyle açıkladı. Küçük kızın çığlıklarını aslan sürüsünden bir yavru aslanın sesine benzetmiş olmalılar. Bu nedenle de kızı yememiş olabilirler. Küçük kız şimdilerde fiziksel ve psikolojik tedavi görüyor. Onu kaçıran yedi adamdan dördü tutuklandı. Üçü ise hala aranıyor. Doberman Kan. Büyük bir köpeğin birine zarar verdiğini görseniz sizi de ürkütür. Hatta böyle bir köpeğe sahip olmak çocuklu ailelerin en büyük kabusudur. Catherine Svilik çocuklarına saldırgan bir tavır sergileyen köpeklerinin hareketlerini görünce giderek endişelenmeye başladı. Catherine Svilik iki bin yedi yılında bahçesinde oyalanıyordu. on yedi aylık kızı Charlotte da onunla birlikteydi. Bir de yanlarında daha önceki sahipleri tarafından kötü muamele gören ve yeni sahiplendikleri Kan ismindeki Doberman cinsi köpek de vardı.
Katerin köpeği dört gün önce sahiplenmişti. Köpeğin önceki sahipleri ona çok kötü davranmıştı ve sürekli fiziksel şiddet uygulamıştı. Kan evin bir buçuk yaşındaki bebeği Charlotte'un yanında bahçede havlıyor ve agresif hareketler yapıyordu. Annesi ne olduğunu algılamaya çalışırken aslında Kan'ın kahverengi büyük bir yılandan Charlotte'u koruduğunu anlıyorlar. Hatta bu yüzden yılan kahraman köpek Kan'ı ısırıyor. Neyse ki yılan zehrini tamamen boşaltamıyor ve tedavisi yapılan Kan sağlığına tekrar kavuşuyor. Balina. Yeni Zelanda'ya bağlı Cook Adaları'nda yaşayan balina biyoloğu Nan Hauser, okyanus açıklarında bir balinayı incelemek için dalış yaptığında incelediği balina Hauser'ın hayatını kurtardı. Ekibiyle birlikte balinayı incelemek ve görüntülerini çekmek için dalış yapan Hauser, balinaların hareketleri sebebiyle çevrelerinde yüzen köpek balığını fark etmediğini söyledi. Mirror gazetesinde yer alan habere göre köpek balığının farkına varan balina, Hauser korumak için önce burnu ve ağzıyla su içerisinde itmeye çalışıp daha sonra altmış üç yaşındaki biyoloğu yüzgeçlerinin altına aldı ve Hauser'ı su yüzeyine çıkardı. Hauser daha önce yunusların kendisi dışındaki başka canlıları koruduğunun gözlemlendiğini ancak kendisini koruyan kambur balinanın yunuslar dışında bir ilk olduğunu söyledi.